Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanalımın ikinci videosundayız. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar buradan ben ilk bir karakter seçeyim. Ben oyuna yeni başladım tabii ki. Şunları bir yükseltmeliyim ilk önce. Evet. Bu değildi. He. El Primo'yu alalım. El Primo. Seçelim. Dükkana ücretsiz mi diye bakalım neler var ücretsiz. Arkadaşlar bakalım ücretsiz bir şey var mı? Yok. Çünkü bunların hepsi parayla. Ha, şunu alayım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Umarım like atıp abone olmayı unutmazsınız. Bildirimlere de yazabilirsiniz. Oyunları da oynamaya çalışırım. Evet. Dikkatlice ne gitmeye çalışıyorum. Uy. Allah. Arkadaşlar tuş takıldı. Allah'ım. Arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar <laughs> ismimi Aaron Puppy yaptım. Aaron Puppy'yi sevdiğim için. Hayır. Ya. Arkadaşlar merak etmeyin, daha gelişeceğiz. Daha bunları oynayacağım falan, çekeceğim falan. Evet. Primo. Primo'yu çok seviyorum ben. Arkadaşlar Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandık. Yıldız oyuncu bu olmuş ya. Neyse, yedi kupa kazandım. Evet. Arkadaşlar birazdan koltuğu da almaya çalışacağım. Bir bakalım ne oldu. Heh. Arkadaşlar.
Şimdi oyuna baş... Şimdi başka bir karakteri seçeceğim. Arkadaşlar, Nita'yı seçelim bu sefer. Yükseltemiyor. Seç. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ikinci turdayız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve başlıyoruz. Evet, şimdi ben gidiyorum. Dıt. Üzgün oyun biraz kasıyor. Aya baka girdi. Allah! Oyun kastığı için hiçbir şey göremiyorum. Aa, o zaten benim takımdanmış. Hemen gitmeliyim. Allah! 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 Öf ya. Arkadaşlar ben biraz burada bekleyeyim, bilgisayar kasmasın. Ee, oyun kasıyor. Ya ateş edin. Arkadaşlar hayır. <laughs> Kazanmamız lazım. Allah, ses gitti. Heh, yeri geldi. Ay beni... Ah! Arkadaşlar kesinlikle yıldız oyuncu benim. Benim. Arkadaşlar yıldız oyuncu oldum. Nasıl? Siyah abi biz ikimiz aynıyız. Ay ikimiz de sanırım yıldız oyuncuyduk.
Üzgünüm, oyun biraz kasıyor. Her neyse. Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Aa, koltuğu aldım. Abi. Colt. Kupa yolu. iki on savaşı. Colt çift tabancasıyla isabetli bir dizi atış yapar. Süper atışı daha süperliği yok eder ve daha uzun menzillidir. Evet Colt. Arkadaşlar şimdi biz Colt'u seçelim. Evet Colt. Yine. Evet. Bekleyin, yanlış kişiyi seçtim. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars güncellenmiş, şu tipe bakın ya. Neyse. Aa, bunu biliyorum. Hep uyuyor durmadan. Aa, oyun kasıyor. Hayır. Arkadaşlar onu öldürmem lazım. Hayır. Kasıyor şu anda. Hayır.
Kaçmalıyız. Kazandık. Gördüğünüz gibi şu anda kazandık. Ya her zaman kız nasıl yıldız oyuncu oluyor? Bunu hiç anlayamadım. Üf, bayağı bir şey kazandık. Acaba ne var? Aa, elmas. Büyük kutudan acaba ne çıkacak? Evet arkadaşlar, bu sefer de o kızla bir deneyeceğiz. Koltuğu beğendim. Ama çok da iyi oynayamadık. Evet, on, on altında kazanıp bir kostüm alıp bitiriyoruz. Ee, biraz donuyor bazen arkadaşlar. Böyle bir şey olabiliyor. Aa, başlamışlar. Ben ne bekletti oyun? Aa, ben niye koltuk seçtim? Hayır. Arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, yeni bir turu da kazanmak üzereyiz. Hayır. Evet şimdi. E, ne oldu? Arkadaşlar bug'a girdim. Heh. Arkadaşlar ileri gidemiyorum. Ne oldu? Heh, zaten bitti maç.
Heh. Heh, burada. Arkadaşlar çıkamıyorum. Arkadaşlar ciddi ya. Şimdi bunun üzerine bu da gelmesin. Neyse. Evet. Arkadaşlar e, kastığı için yapamıyorum. Bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.